Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Asma yapraklarının tam da zamanında kışlık asma yapraklarını nasıl sakladığımı sizlere tarif etmek istiyorum. yüzde yüz garantili, çok sevdiğim ve defalarca denediğim bir yöntem. E, elimde yarım kilogram asma yaprağı var. Bol suda güzelce yıkadıktan sonra sap kısımlarını çok hafif şöyle kopararak yapraklarımı hazırlıyorum. Birer litrelik cam kavanozlar hazırlayacağız. Videoda gösterdiğim şekilde üç dört yaprak üst üste gelecek şekilde katlayalım ve kavanoza bu şekilde bastıra bastıra dolduralım. Yarım kilogram asma yaprağından bir litrelik cam şişeye tam doldurabilirsiniz. Sıkı sıkı güzelce bastıralım ki herhangi bir hava alması da söz konusu olmasın. bir litrelik cam kavanoz için bir dolu yemek kaşığı salamura tuz yeterli geliyor. Hemen bu şekilde üzerine dolduruyorum ve fokur fokur kaynatmış olduğum sıcak suyu üzerine döküyorum. Daha önce çok farklı yöntemler denedim. Kuru şekilde saklama, derin dondurucuda saklama ama en güzel yöntem bu şekilde oluyor. Hiçbir şekilde bozulmadığını ve rengini de koruduğunu göreceksiniz. Hava almadığı sürece iki yıl boyunca asla bozulma söz konusu olmuyor. Şu şekilde güzelce içerisine bastırayım ki herhangi bir sorun yaşamayalım. Üzerine bir parmak sıcak su geçecek şekilde suyu doldurmamız yeterli olacaktır. Daha sonra üzerine kullanılmamış temiz bir kapak yardımıyla kapatalım. Şöyle mutlaka bir bez ile tutalım ki kavanoz sıcak suyla bir anda ısınacaktır. Tuzunun erimesi için hafif karıştırıyorum. Ters kapatacağım ve bir gün boyunca o şekilde bekleteceğim. Bir günün sonunda karanlık bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Sizler nasıl deniyorsunuz? Yorumlar kısmında yazarsanız sizlerle birlikte fikir alışverişi yapmış olurum. Pratik tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.